Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte böyle bir diş fırçası açıyoruz. Philips'ten. Ee, çok güzel bir diş fırçası. Annem almış bana. Çok. Yani ben de bugün sizinle birlikte ilk defa göreceğim. Ben acaba nasıl bir şey? Açalım. Oho, büyük kutuymuş. Böyle boş göstereyim. Ve burada içerik falan yapabiliyorsunuz. Kendinize göre stickerler yapıştırıp diş fırçanızı eğlenceli bir şekilde getirebiliyorsunuz. Burada gazetesi var. Neyse, bunlara gerek yok. Burada stickerleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Annem size göstermiş olsun. Geldi bombamıza. Diş fırçası. Şarj aleti çıktı buradan. Şey çıktı. Sizinle birlikte bugün bunu tanıtacağız. Ben de bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Ama bugün sizlerle birlikte ben de öğreneceğim. Şunu açalım. Heh. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Yani ben bayıldım daha açıkçası. Siz de beğendiyseniz annenize söyleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok güzel bir şey. Bunu kuramadım ben. Ay. Galiba şöyle. Öyle olabilir mi? Heh, evet böyle. Böyleymiş. Bunu biraz ters mi oldu?
İstersen yardımcı olabilirim.
Ee, olabilir. Ama ben kendim halledeyim bence.
Ne oldu?
<laughs> Oldu, evet. Sayılır. Sayılır, evet. Şimdi bunlara gerek yok bence. Şimdi açmayalım bunları. Ee, tozlanmasın diye böyle bir kutu var arkadaşlar.
Onu takalım ama.
Evet, takarım. Çünkü bizim evimiz kedili ya. <laughs> Onun için biraz toz gelebilir. Başlayalım mı? Şurada şey var. Burada da bir tane şey var arkadaşlar. Annem size gösterebilir isterse. Böyle kitap gibi düşünebilirsiniz bunu. Açıyorsunuz sanki sayfa gibi. Ben tavşanlı yapacağım vallahi, kararımı verdim.
Şuraya da değil mi? Şöyle koyacağım. <laughs> Evet. Bunu göz. Bu tavşanımızın gözü. Süper gidiyor ya. Sevdim vallahi ben. <laughs> Ağzını şuraya mı yapsak? Evet. Ağzını buraya yapabiliriz. Hmm. Sonra ne yapalım? Hmm. Dondurma koyacağım. Dondurma benim en sevdiğim şey. Şuraya eğlenceli bir halde dondurmamızı koyuyoruz. Tavşanımız kız olduğu için bir de kurdele koyalım. Hatta arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Şunu şöyle bir iki dakikalığına koyacağım. Bu tavşanın özelliği bu. Yani bu. Bunu çıkarmak gerekiyor herhalde. Heh, yırtmadan güzel bir şekilde çıkardık. Geri takacağım ama ilk önce yap, yapmamız gereken şeyler var. Ay biraz dağıldı mı? Neyse bir şey olmaz. O kendi kendine düzelir. Sonuçta güzel olması çok önemli bir şey. Acaba arkasını sarı mı yapsam? Evet. Tavşanları kuyruğuna benzesin biraz. Kurdele. Çok güzel bence. Kurdele. Elinde şey varmış gibi yapmak için. Hmm. Yok. Bence olmaz yani. Dondurmamızı da <laughs> koyuyoruz. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Siz de diş fırçanızı eğlenceli bir şekilde, güzel bir şekilde istediğiniz gibi yapıp değerlendirebilirsiniz. Böylece siz daha eğlenmiş olursunuz ve daha keyifli bir diş fırçalaması olur. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kapat.